Zavallı bir işçi soruyor size. Yedi kapılı Teb şehrini kuran kim? Kitaplar yalnızca kralların adını yazar. Bu her zaman böyle olmuştur. Yoksa kayaları taşıyan krallar mı? Bizim mi haberimiz yok? Bir de Babil varmış. Boyuna yıkılan. Kim bu her seferinde yıkılan Babil'i yeniden inşa eden? Yapı işçileri hangi evinde oturuyormuş altınlar içinde yüzen limanın? Ne oldu dersiniz duvarcılar o koca görkemli Çin Seddi bitince? Yüce Roma'da ne kadar da çok zafer anıtı. Kim bu zafer anıtlarını dikenler? Sezar kimleri yendi de kazandı bu zaferleri? Yok muydu o saraylardan başka oturulacak yer? O koca görkemli Bizans'ta, Atlantis'te, o masallar ülkesinde bile boğulurken insanlar bir gece yarısı imdat diye yardım isterdi kölelerinden. Tüysüz İskender nasıl aldıydı dersiniz Hindistan'ı? Tek başına mı aldıydı orayı? Galyalılar nasıl yendiydi Sezar'ı? E bir aşçı bile yok muydu yanlarında onlara yardım eden? İspanyalı Filip ağladı derler. Yok muydu başka ağlayan? Ayıp mıydı? Yedi yıl savaşını ikinci Frederick kazanmış. Yok muydu başka kazanan? Kitapların her sayfasında bir zafer yazılı. Ama pişiren kim bu zafer aşını? Her adımda fırt diye fırlamış büyük bir adam. Ama harcayan kim bu paraları? Ve işte bir sürü olay sana. Bir sürü soru. Zavallı bir işçi soruyor.